541 267.
Yeni tip koronavirüs önlemleri kapsamında maske, mesafe ve hijyen kurallarına uygun olarak gerçekleşen nikah törenleri denetim ekipleri gözetiminde yapılırken tedbirler kapsamında 4 ayda 1060 düğün denetlendi. Kural ihlali yapılan 17 düğünde 26.492 lira idari para cezası kesildi.
Kurallara uyalım. Teşekkür ediyoruz hepinize.
İlimizde artan Kovid-19 vakalarının ardından 15 Temmuz'dan itibaren düğünler ve nikahlar ekipler tarafından denetleniyor. Kontrollü sosyal hayatın gerekliliği olan maske, mesafe ve temizlik kuralları konusunda hassas davranan salgın denetim ekipleri katılımcıların hayat eve sığar kontrolünü de gerçekleştiriyor. Nikah merasimlerinin sürelerine de dikkat eden ekipler, gelin ve damadın birinci ve ikinci derece yakını olmayan 65 yaş ve üzeri vatandaşlar ile 15 yaş altı çocukların katılmasına izin vermezken en az 3 kamu görevlisi nikah esnasında yeni kurallar ile ilgili uyarılarda bulunuyor. Kontrollerde kurallara uymayanlara gerekli idari para cezası uygulanıyor.
Mutluluğa
Ekipler tarafından denetimlerin başlamasından bugüne kadar 1060 düğünde maske, sosyal mesafe ve hijyen konusunda denetim yapıldı. Denetimlerde kural ihlali yapılan 17 düğünde toplam 26.492 lira idari para cezası kesildi.
Buyurun başkanım.